Üretimlerini web servisten veren şirketler arasından AXA, Etika, Demir Hayat, Arex, Pray ve ACN Türk şirketleri için şirkete giriş yaparken kullanılan kullanıcı adı şifre bilgileri aynen web servis ekranına yazılır. Burada sadece AXA sigorta için AXA Hayat üretimi çekilirken haftalık olarak üretim alınmalıdır. AXA aylık olarak verebilirken AXA Hayat haftalık olarak üretim vermektedir. Bunların yanında Doğa, Gri, Ana, Koru ve Ray sigorta için web servisten üretim çekebilmek adına şirkete giriş yaparken kullanılan kullanıcı adı şifre ile birlikte acente kodu bilgisi de yazılmalıdır. Magdeburger, Mobil Assistance, Aveon sigorta için web servis kullanıcı adı şifresi farklıdır. Şirketten web servis kullanıcı adı şifresi ayrıca istenmelidir. Çekici Assistance, Bakbi Assist, Tek Destek Assist, Güven Assist, Open Assistance, Point Assistance şirketleri için üretim almak istendiğinde şirket yetkinizden token bilgisini almanız gerekmektedir. Son olarak VRA Assist, Yol Assist ve Mapfre Dask şirketleri için kullanıcı adı bilgisini şirket yetkilinizden talep edebilirsiniz. Ankara Sigorta, şirkete giriş yaparken kullanmış olduğunuz aynı kullanıcı adı şifreyi kullanırken şifreyi küçük harfler olsa bile bu küçük harfleri büyük harf olarak yazmanız gerektirmektedir. Büyük harf olarak şifrenizi yazarken Türkçe karakter kullanılmamasına dikkat edilmelidir. HDI sigorta için şirket yetkilinizden W ile başlayan web servis kullanıcı adı şifre bilgisi istenmelidir. Mapfre sigorta için şirkete giriş yaparken kullanılan kullanıcı adı şifresinin aynısı kullanılırken eğer üretimi çekemezseniz kullanıcı adının başındaki A harfini büyük ya da küçük denemelisiniz. Ya da sonundaki @mapfre.net'i silerek deneyebilirsiniz. Tekrar üretimi alamazsanız, yine de üretimi alamazsanız şifre değişikliği ve web servis izninin açılması adına Mapfre şirket yetkilinize başvurabilirsiniz. Zürih Sigorta'dan üretim alabilmek için şirket yetkilinizden canlı ID talep etmelisiniz. Tüm bu şirketler için Open Acentem ekranındaki bilgilerinizin doğru olduğuna emin olduğunuz halde üretimi alamadığınız takdirde şirket yetkililerinize web servis izninizin açık olup olmadığını kontrol ettirmeniz gerekmektedir. Web servisten üretim veren şirketlerimiz için transferler, manuel üretim transfer ekranına geldiğimde daha önceden kaydetmiş olduğum şirket verileri doğru olduğunda direkt şirketten üretimi getir, şirketimi seçiyorum. İstediğim tarih aralığının girişini sağlıyorum ve üretim çek diyorum.
Üretimim geldikten sonra sağ üst köşedeki seçilen üretimleri aktar butonuna tıklıyorum ve üretimlerin Open Acenteme aktarılmasını bekliyorum. Sol tarafta da görmüş olduğunuz gibi bilgi sütununda içeride zaten kayıtlı olan poliçelerde mükerrer yazıyor. Yeni kayıt edilmiş olan poliçelerde başarılı olarak bilgi durumu gözükmektedir. Mükerrer yazanlar ikinci defa içeriye kayıt edilmez. Eğer şirketiniz daha önce Open Acentem programına hiç kayıt edilmemişse önce bu şirketi kaydetmeniz gerekiyor. Bunu da tanımlar şirketler alanından şirket ekle butonuna tıklıyorum. İstediğim şirketi seçiyorum. Benim şirketim ve kayıt sonrası üretimi kaydettin tikli olması gerekmekte. Kaydet diyorum. Üretim çekme yöntemini belirliyorum. Şu anda web servisten üretim alacağımız için API olarak seçiyorum. Daha sonra az önce anlatmış olduğum bilgilerle detay bilgileri alanını dolduruyorum. Şu anda acente numarası kısmı pasif geldi. Bu da ACN Türk şirketi için acente numarasına gerek olmadığını belirtmekte. Sadece kullanıcı adı şifre bilgilerini dolduracağım. Eğer tanımlı IP'de değilsem proxy adresi kısmını dolduracağım ve kaydetme işlemini gerçekleştireceğim. Daha sonra az önceki gibi tanımlar manuel üretim transfer ekranından üretimi çekebilirsiniz.
Eğer daha önce kaydetmiş olduğunuz bir şirket üzerinde düzenleme yapmak isterseniz tanımlar şirketler ekranına giriyoruz. Şirketleriniz arasında kendi şirketim olarak işaretlemeden kayıt etmiş olduğunuz, daha önce üretim almadığınız şirkete yeni bir üretim yöntemi eklemek istediğinizde şirketlerimizin sağ tarafında bulunan düzenle butonuna tıklıyoruz.
Ve bu şirketin kendi şirketimiz olduğunu belirtmek için benim şirketim kutucuğunu işaretliyoruz, kaydediyoruz. Daha sonra üretim transfer şirketleri ekranına girip eklemiş olduğumuz şirket için web servis bilgilerini dolduruyoruz, kaydediyoruz. Sonra yine transferler manuel üretim transferi ekranından üretiminizi çekebilirsiniz. Yine aynı şekilde daha önceden içerik kayıtlı olan bir şirketiniz var. Üretimi çekeceksiniz. Şifre değişikliği vesaire yapmanız gerekiyor. O zaman sadece transferler, üretim transfer şirketleri ekranına gelerek bu şirket için düzenle butonuna tıklayıp bilgilerinizi kontrol edip değişikliğini sağlayıp kaydet dedikten sonra yine manuel üretim transfer ekranına giderek üretiminizi çekebilirsiniz.